Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da ERENOĞULLARI Elektrik Avize mağazasını sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Ali Paşa Mahallesi, Sıvaroğlu Caddesi, Koziklioğlu Apartmanı, No elli sekiz bölü A İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, burası Abdurrahman Eren Bey'in bu güzel mağazasını sizlere tanıtıyoruz ve de telefon numarasını veriyorum değerli dostlarımız: sıfır beş yüz otuz iki iki yüz beş altmış kırk ikiden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere geniş kapsamlı çalışan Erenoğlu Elektrik Avize'yi sizlere tanıtıyoruz. Sizlerin apartmanlarınızı, evlerinizi en güzel bir şekilde dizayn de edebilir. Bütün yapılarını, elektrik malzemelerini en güzel bir şekilde döşerler ve de size en güzel bir şekilde verirler değerli dostlarımız. Tabii avize ihtiyaçlarınız olursa yine elektrik ihtiyaçlarınızda size bir telefon kadar yakın olan Erenoğlu Avize Elektriği şimdi ne yapıyoruz? Sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlar, ERENOĞULLARI Avize Elektriği şimdi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, Van'da geniş kapsamlı çalışan Abdurrahman Eren Bey'in bu güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem, aynı zamanda elektrik ürünleriyle Van'da sizlere hizmet sunan bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da ERENOĞULLARI Elektrik Avize'yi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Ben Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ sizlere en güzel bir şekilde Erenoğulları'nı elektrik mağazasını sizlere tanıtacağız. Değerli dostlarımız, burası nerede? Ali Paşa Mahallesi, Suvaroğlu Caddesi, Kozikoğlu Apartmanı No elli sekiz A İpek Yolu Van'da. Değerli dostlarımız, şimdi sizlere burayı en güzel bir şekilde tanıtacağız. Değerli dostlarımız, hep beraber tanıtalım inşallah. Evet, İbrahim kardeşimiz aynı zamanda çok değerli, çok kıymetli Abdurrahman Bey'in oğulları ve de bu güzel yeri sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi ara kablolarımız envai çeşit burada değerli dostlarımız. Tabii ki burada aynı zamanda gördüğünüz gibi Her türlü elektrik malzemelerini buradan, ampulleri ve de aynı zamanda gördüğünüz gibi floresan lambalarından tutun, burada her türlü ihtiyaca uygun. Aynı zamanda değerli dostlarımız gördüğünüz gibi bu güzel tabi evlere aynı zamanda tabii ki diyafonlu, görüntülü zilleri burada mevcut değerli dostlarımız. Görüyorsunuz. Evet, burada her türlü evinizin elektrik malzemelerini buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi burası geniş aynı zamanda. Tabi burada tabii ki nelerimiz var? Aynı zamanda gördüğünüz gibi her türlü fişlerimiz burada mevcut. Aynı zamanda floresan lambaları, tabi anahtarlıklar her türlü burada var. Bir de burada buranın yine çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz inşallah. Merhaba, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Seni tanıyalım güzel insan.
Ee, adım Yunus, soy ismim Oktay. Ee, Van'dayız. Ee, otuz yıla yakındır bu sektördeyiz.
Maşallah, tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, bayiliklerimiz vardır. İşte kablo, elektrik ve aydınlatma sektöründe e, bütün malzeme bulunmaktadır. Tedarik konumda da e, iyiyiz yani. Aydınlatmada, kablo çeşitlerimiz, spot çeşitlerimiz, anahtar pili çeşitlerimizle hizmet vermekteyiz Van bölgesinde.
Çok güzel, tebrik ediyorum. Aynı zamanda tabii ki bir apartmanı komple de aynı şeyini yapabiliyorsunuz değil mi?
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Tabii tabii temelden e, çatıya kadar yani elektrik olarak hepsini yapıyoruz yani elektrik adına.
Çok güzel, tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olasın, var olasın. Eyvallah. Gördüğünüz gibi yani güçlü bir aynı zamanda elektrik mağazası. Burayı da tanıtmaktan dolayı da gerçekten çok mutluyuz. Bir de üst kata gidelim. Üst katı sizlere tanıtalım değerli dostlarımız. Yine burada tabii ki elektrik konusunda envai çeşit yok yok. Çok geniş çapta çalışıyorlar. Mağazalarınızı güzelleştirebileceğiniz maviydi, kırmızıydı vesaire o tür aynı zamanda malzemeleri de buradan bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi geniş kapsamlı bir mağaza gerçekten. Tebrik ediyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi hakikaten çok güzel, büyük, geniş kapsamlı çalışan bir mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Evet, şimdi avize bölümüne geçiyoruz değerli dostlarımız.
Evet, burada envai çeşit avize çeşitlerimiz var aynı zamanda değerli dostlarımız, görüyorsunuz. Muhteşem avizeleri sizin hizmetinize sunmuşlar. Gerçekten rengarenk muhteşem avizeleri sizlere tanıtıyoruz değerli dostlar. on numara gerçekten her türlü burada malzemeyi bulabiliyorsunuz. Muhteşem avize çeşitlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi burada her türlü avizeyi aynı zamanda evinize, apartmanlarınıza, iş yerlerinize en şahane, en güzel avizeyi buradan temin edebilirsiniz. Aynı zamanda şimdi burada da bir müşterisi var. Ona da bir mikrofon tutalım bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Avize bakmaya geldiniz herhalde.
Evet.
Sizleri tanıyalım.
Ben Nadir Arman.
Nadir Bey, nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz sormalı. Siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. ERENOĞULLARI Avize'ye geldiniz.
Evet.
Ve çeşidi bol olan bir mağazadasınız şu anda.
Bayağı bol çeşitleri var. Evet.
Evet, sizleri tebrik ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
Sizlere de hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Ay, iyi çekimler.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi değerli dostlar, gerçekten burada her türlü avize çeşitlerini bulabilirsiniz aynı zamanda. Evet, gördüğünüz gibi hakikaten. Evet. Merhaba, merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Sizi alayım böyle. Hoş geldiniz sizler de.
Sağ olun. Evet Nevin Hanım, tanıyalım.
Müşteriniz aynı zamanda değil mi?
Evet, ERENOĞULLARI Elektriğin biz daimi müşterisiyiz.
Müşteriniz.
Yıllardır kendisine alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Van'ın sayılı ve en büyük avize mağazalarından ve elektrik mağazalarından bir tanesi de budur. Hatta ilkidir yani.
Değil mi? <laughs> Eyvallah, sağ olun.
Aynen.
Beraber geldiniz.
Beraber geldik. Bir fuar açılışımız var.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Fuar için malzeme bakmaya geldik ve aradığımız her türlü malzeme burada fazlasıyla da var. Bütün Van halkını, Doğu Anadolu'daki bütün insanlarımızı buraya bekleriz. Gerekirse telefonu arasınlar, kargoyla gönderiyorlar yani.
<laughs> Ne güzelsin ya.
O derece mükemmel.
Yani anlaşsak bu kadar olmaz ya. Helal olsun valla.
Aynen, yok vallahi tamamen tesadüf, biz müşteriyiz yani, yanlış anlaşılmasın.
Tebrik ediyorum.
Ama kamera ve mikrofonu severiz, o ayrı bir şey.
<laughs>
O yüzden söyleyeceklerimiz hazırdır. Eyvallah, sağ olun. Görüşmek üzere, çok sağ olun.
Cansın, can, can. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Evet, sizleri Erenoğlu Avize'ye bekliyoruz değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Suvaroğlu Caddesi'ndeyiz ve burada geniş kapsamlı çalışan ERENOĞULLARI Elektrik ve Avize mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıttık. Gerçekten muhteşem büyük bir mağaza burası. Bu zamana kadar gördüğüm Van'da en büyük avize ve elektrik mağazalarından bir tanesi. Bunu da buradan söylemeden geçemeyeceğiz. Evet değerli dostlarımız, şimdi sizlere çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Abdurrahman Eren Bey'i tanıyacağız. Gerçekten bizlere en güzel bir şekilde burada misafirperverlik yaptılar. Ben öncelikle hem e, misafirliğinden dolayı hem de bu çekimi bizlere müsaade ettiğinden dolayı kendisine de teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Öncelikle Abdurrahman Bey'i bir tanıyalım. Sevgili dostumuz merhaba.
Merhabalar Ercan Bey, hoş gelmişsiniz siz de Van'ımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun, var olun.
Yayından önce herhalde konuştuk. Yaklaşık yedi sekiz aydır Van'dasınız.
Eyvallah.
Bir Vanlı olmuşsunuz. Van'ın sıcaklığını hissetmişsiniz. Her ne kadar da kışın soğuk geçse de ama Van'ın sıcakları gönüllerimiz sıcaktır.
Gönüllerimiz sıcaktı. <laughs> Gönüllerimiz sıcaktı. Çok güzeldi.
Evet, hoş geldiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Ben yaklaşık otuz yıla yakındır bu sektörün içerisindeyim. yirmi dokuz otuz yıla yakındır. Ee, uygulama alanında başladık ve şimdi e, on yıla yakındır da bu caddeye geldik. Elektrik malzemesi toptan, perakende, aynı zamanda e, uygulamasını da yaptık. Çalışıyoruz, memnunuz. Bölgeye hitap ediyoruz aynı zamanda.
Avize çeşitleriniz çok bol gerçekten. Ayrıyeten de e, yani elektrik malzemesi konusunda da yok yok. Yani sizleri tebrik ediyorum.
Evet. Yaklaşık beş bin çeşit malzeme var elimizde. Kendi arasında bölündüğünde yaklaşık on bin kaleme denk geliyor. Ee, yani bayiliklerini yapmış olduğumuz firmalar var. Ee, avize ve ithal malzemeden hariç kablo ağırlıklı da şeyimiz var. Yani kalem olarak ağır kalemler arasındadır kabloda. Ee, bunların hepsinin bayiliklerini yapıyoruz. Ee, Bitlis, Hakkari, Ağrı, Erzurum ve Güneydoğu'nun bazı illerine de malzeme sevk ediyoruz yıllardan beridir.
Çok güzel.
Bütün hayatın zorluklarına rağmen ayaktayız. Allah'a hamdolsun.
Şükürler olsun.
Ee, ülkemizin içinde bulunduğu bu süreçten de en kısa zamanda atlatacağına inanıyoruz. Ee, umutlarımız vardır.
Eyvallah.
İnşallah en güzel şekilde tekrar eski günlere döneceğimize inanıyoruz. Ee, umutlarımızı yitirmememiz gerekiyor. Tekrar hoş geldiniz. Başım üstüne gelmişsiniz.
Eyvallah, sağ olun, var olun. Ayrıca siz bir apartmanı dipten doğru değil mi? Tabandan tavana kadar projelendirebiliyorsunuz.
Biz Biz taahhüt işleri yapıyoruz. Taahhüt işleri yapan firmalara malzeme veriyoruz. Toptan malzeme satıyoruz firmalara. Onlar da satıyorlar. Aynı zamanda kurumsal dediğimiz ya da taahhüt işi yapan müteahhitlere, hastane, fabrika temelden e, çatıya olan elektrik malzemesi kısmını da veriyoruz. Yani bir binanın temelini atılmadan önceki malzemesinden tutun avizesine kadar olan bütün her şeyi bizden tedarik edebilirler. Ee, sadece e, bina değil, işte fabrika olur, Üniversite olur, hastane olur, okul olur. Bunların hepsinin tedarik olarak bir sıkıntımız yoktur. Temin ediyoruz.
Evet.
Ee, böyle yani.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Eyvallah. Sağ olun, var olun. Değerli dostlarımız, gerçekten güçlü bir firmayı sizlere tanıtmanın şu anda mutluluğun keyfini, hazını yaşıyorum. Aynı zamanda da e, yine Metin Balcı kardeşimle de aynı zamanda bir röportaj yaptık. Kendisiyle de burada görüşme imkanını bulduk. O güzel röportajından dolayı da ben kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Onun da bir güzel çayını içmiştik aynı zamanda Cumhuriyet Caddesi'nde. Değerli dostlarımız, güzel bir mağazayı tanıtmak insana her zaman haz ve mutluluk veriyor ve de keyif aldım gerçekten ve de Abdurrahman Bey'le tanışmaktan dolayı keyif aldım. Siz de keyif almak için nereye geliyorsunuz değerli dostlarımız? ERENOĞULLARI Elektrik Avize mağazasına sizleri bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Her daim tabii ki ERENOĞULLARI Elektrik Avize mağazasına kalın değerli dostlarımız. Çok teşekkür ediyorum değerli dostum Abdurrahman Bey. Eyvallah, sağ olun. Sağ olun, var olun.